Çevir.
Hadi ya Allah bismillah. Hadi. Ya bir bakayım hadi çekin ha.
Hayır.
Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu.
Hepsini 5-5 ayarlasak bu tarafa doğru at, canlı yayını çekelim. Rahat mı?
He?
Al. Al.
Hayır, soğuk sarmayın ya.
Sıcak. Tamam, sıcak ekmek ya bizimki. Devamlı zırhta çekmektir. Zırhta çekmezsen Adana kebabı hiçbir zaman tat vermez, hiçbir zaman güzel olmaz. Her zaman Adana kebabımızı zırhta çekersek her zaman güzel olur.
Baharat ne kullanıyorsunuz? Neler atıyorsunuz?
Baharat sadece tuz ve kök biber katıyoruz. Başka bir şey katmıyoruz.
Onun hakkında neler söyleyeceksiniz?
Şimdi korona virüsümüz abi Adana'da bize bir şey yapamaz o. Hiçbir zaman bize işlemez abicim. Çünkü Adana kebabımızı acılı yiyeceğiz. Acılı şalgamımızı içeceğiz. Her zaman acılı yedik mi her zaman formda ve zirvede kalırız. Adana kebabımızı her zaman acılı yiyin ve de Adana şalgamın yanında içerseniz hiçbir zaman her zaman ayakta kalırsınız. Gelin abicim Adana kebabımızı Hakan Dostlar Kebap'ta yiyin, görün. Ben de İsmail Usta olarak size öneriyorum. Adana şalgamı ve Adana kebabını acılı yiyin. Hiçbir hastalık yakalanmazsınız abi.
Devamı vardı. Daha önce ustamız bu işin piridir. Bu işten ehbabıdır. Biz bu şekilde Adana'ya hizmet vermeye, sağlıklı özellikle, sağlık bizim için birinci derecede. Bu koronavirüslerinden dolayı Adana'da şalgamı ve Adana kebabını yiyen kesinlikle kesinlikle bu virüse yakalanmaz. Zaten Adana sıcak bir memleket. Sıcak bir memleket olduğundan dolayı kebaplarımız da ateş üzerinde çok sıcakta. Kesinlikle kesinlikle hiçbir şekilde mikrop bulaşmaz. Hadi çık oradan.
Var mı? Tamam. Dediğini söyleyeyim mi?
Tanıyabilir miyiz?
Biz Hakan Dostlar Kebap olarak. Ekmek yeni sıcak geldi ya ondan. He he. O yüzden siz soğuk demek ısıtın, acele etmeyin. Daha saatimiz çok. Ne istiyorsun sen? Tamam, şu an yeter Hulusi Emmi, sonra sil. Onları sil, şu an yeter, soğusun. Sil elini altını.